Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi Öztürk. Bugün 2008 model Euro 3 Mercedes Sprinter. Sağ tarafa sinyal veriyoruz. Göstergede çakıyor. Ama aracın hiçbir şekilde önde, aynada ve arka taraftaki sinyalimiz çalışmıyor. Aracın Sam beyninde problem olduğunu tespit ettik. Ben kısa devre kontrolünü geçen hafta yapmıştım. Hatta herhangi bir kısa devre yok. Sam beyninde iki tane entegre yanık. Şimdi Sam beynini söküp bir tamir deneyeceğiz. Bakalım.
Ama hem diğer bacağı atlamayacak. Sadece ona değeceğim bak. Bakabiliyor musun?
Evet.
Sadece ona değeceğim. Ötekine değmeyeceğim. Gözünü iyi görecek. Göz görmedim elektronik işi yok. Bak görüyor musun?
Evet.
Bak tek tek onların üzerine tekrardan, yani çünkü havya ile ısı havyasıyla beraber yapıştırıyorsun ama bakalım da tam olarak birbirine yapıştı mı?
Şey gibi, soğuk lehim çatlağı gibi.
Ha, soğuk lehim çatlağı. Yani göremezsin ki orayı. Bak, daha inceler olsaydı elimizde şimdi bu aralara da girerdik şöyle şöyle. Birbirine değmesin diye. Bak görüyor musun? Bak.
Hı hı.
İyice onları değdireceksin birbirine. Görebiliyor musun yaptığım işi?
Evet.
Birbirine değdirmeden. Bir değerse ne yapıyorsun biliyor musun?
Kısa devre.
Tamamen söküyorsun burayı. Görünüyor zaten değip değmediği.
Evet.
Bir daha söküyorsun, bir daha elden geçiriyorsun. Buralar gayet güzel görünüyor bak. Buralarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de selülozik tinerle beraber bir selülozik tiner bulundur yanında. Gözlüğümüzü zayi etmeyelim. Şundan beraber komple buradaki lehim çapaklarını, pisliklerini temizliyoruz. Video çekiyorsun da.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm abi.
Ne halde? Tertemiz. Mal sizindir.
Evet.
Buyur kardeş.
Şimdi evet arkadaşlar, Kahramanmaraş Durdu ustamızdan bir tane Sam beyni kartı istedik. Elinde ıskartaya ayırdığı bir kart vardı. Kartın üzerinden 1, 2, 3 tane entegre çıkarttık. Ve bizim arızalı olan kartımıza geçirdik bunu. Şimdi araca takacağız. Bakacağız sağ taraftaki sinyaller çalışacak mı? Bunun bir tamirini gerçekleştirdik. Bir takıp deneyelim bakalım. Arkadaşlar merhaba. Sam beynimizin tamirini yaptık. Sam beyni sigorta tablasının hemen yanında. Sam beyninin içinden entegrelerini falan değiştirdik. Aracımızın sağ sinyali çalışmıyor sıkıntısı vardı. Şu anda ön aynamız, arka sinyalimiz şu an harika bir şekilde çalışıyor. Dörtlüyü yakabilir miyiz? Dörtlü.
Evet. Şu an çalışmayan bir aksamımız yok. Yine bir kontrollerimizi bir sağlayacağız. Ondan sonra paylaşacağız videoyu.